Sıvaca Ertem Şener izleyicisine ve onu eleştirenlere siz kimsiniz diyor. Bizim sayemizde ekmek yiyorsun, karaktersiz ekmeğini verenleriz. Yeme. Bak. <laughs> seyretme lan. <laughs> seyretme dala. <laughs> Karakteriz ne ben? Sen bana <laughs> sıvaca deme hakkın var mı? Ben ben hayatımda böyle bir komedi görmedim. Sen Terbilsiz. bütün Türkiye'yi kendin zannediyorsun Terbilsiz şu an. Terbiyesiz ya ekmek yiyorsun. Biz yiyoruz. onu yazan seyretme. kişiye söylüyoruz. Onu yazan aç kişiye. Aç başka kanal aç. Sana değil. Aç başka kanal o zaman seyretme. Aynen öyle. Sıvacı demeye, karakter demeye hakkın yok senin bize. Ağzım... Tövbe tövbe ya. Arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Sinan abi, e, otelin son üstten üç katı e, mini takımımıza ayrılmış. E, ya şimdi diyorsun ki Veli Canbaz, Sinan abi yazılarımı okuman için ne yapmadın? BJK'den mi söz edeyim, senden mi? Daha hiç okumadın ya. Al okuduk. Kardeşim binlerce geliyor, göremiyoruz. kardeş güzel kardeşim. Şimdi bak buraya Instagram'a en çok gelen bir. Sinan Engin'in Instagram hesabını hatırlatayım, Sinan Engin. Ertem, en çok... Ya bizim ulaştırma. Fatih Mesela değil. diyorlar ki bayanlar atsın, niye bayanlar istiyorsun? Ya sen yine at. Biz bayanlar da atsın diyoruz. Erkekler atmasın demedim. Bayanlar da atsın evet. çünkü bizi genç kızlarımız, kardeşlerimize seyrediyorlar.